Uyku felci ya da karabasan. Kapının arkasında beni bekleyen şey. Uyku felcini hiç deneyimlediniz mi? Eğer yaşadıysanız ne kadar korkutucu olduğunu bilirsiniz. Eğer yaşamadıysanız umarım asla yaşamazsınız. Ben bu korkunç hissi ilk kez üniversite yıllarımda yaşadım. O dönem hayatımın en stresli zamanlarından biriydi. Hem dersler hem özel hayatım üst üste gelmiş, gecelerimi uykusuz geçiriyordum. O gece de sabahki sınavım için sabahlara kadar çalışmıştım. Gözlerim yanıyordu, başım zonkluyordu ama artık dayanamayacak hale gelince yatağa girip gözlerimi kapattım. Ve sonra uyandım. Ama aslında gerçekten uyanmış mıydım, emin değilim. Çünkü kıpırdayamıyordum. Bilinçliyim, odamın karanlık tavanına bakıyorum. Kalbim hızla çarpıyor ama vücudum taş gibi. Sadece gözlerimi oynatabiliyorum. O an kapımın biraz aralık olduğunu fark ettim. Garip, çünkü ben her zaman kapıyı kapatarak uyurum. Daha da garip olan kapının arkasında bir gölge görmemdi. Bir insan silüeti hareketsiz duruyordu. Odamın içine girip girmediğini bilmiyorum ama oradaydı. Bağırmak istedim. Sesim çıkmadı. Birkaç saniye, belki birkaç dakika boyunca o kapının arkasındaki gölgeye baktım. Derken kapı yavaşça açılmaya başladı. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Kapının arkasından uzun, ince parmaklı bir el kapının kenarına tutundu. O şey içeri süzülerek girdi. Gözlerimi kırpmadım. Kırpamıyordum. Bedenime hala hükmedemiyordum. Ama kalbim sanki göğüs kafesimi parçalayacak gibi atıyordu. Ve sonra o varlık tamamen ortaya çıktı. Uzun, inceydi. Cildi ölü gibi gri, gözleri kömür kadar siyah. Ağzı neredeyse yüzünün yarısını kaplayacak kadar genişti. Ama ağzı kapalıydı. Sadece yatağımın ucunda duruyordu. Beni izliyordu. Ve sonra gülümsedi. Bu sıradan bir gülümseme değildi. İnsan gibi değildi. Dudakları iki yana gerilirken dişleri ortaya çıktı. Simsiyah ve tırtıklı dişler. Bağırmak istedim ama hala sesim çıkmıyordu. Gözleri gözlerime kilitlendi. Yaklaştı. Öyle yaklaştı ki nefesini yüzümde hissettim. Sonra kulaklarıma bir fısıltı geldi. Seni izliyorum, her gece. Birden vücudumu hareket ettirebildim. Tüm gücümle çığlık atarak yataktan fırladım. Lambayı yaktım, odamı kontrol ettim. Kimse yoktu. Kapıyı kapatıp yatağa geri oturdum. Nefesim düzensizdi, alnımdan ter akıyordu. Ama bir şey fark ettim. Kapım tamamen açıktı ve ben kapıyı kapatarak uyumuştum. O gece bir daha uyuyamadım. Ama o varlık beni izlemeye devam etti mi bilmiyorum. Belki de şu an bu satırları okurken seni izliyordur.